Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Dilan ve Baran toplantıya geldiler. Sabiha çok mutlu oldu. Gelecek bölümlerde ya da yeni sezonda Dilan çok güçlü bir kadın profili çizecek arkadaşlar. Şu anda bunun ilk aşamasına başladılar ve yeni sezonda ben Sabiha'nın bütün mal varlığını Dilan'a bırakabileceğini ve Dilan'ın da Baran'ın karşısına güçlü bir kadın olarak çıkabileceğini düşünüyorum. Ee, sezon sonunda bir boşanma olabilirmiş ve yeni sezonda muhtemelen tekrar bir araya gelmelerini izlettirecekler bize. Bu arada Dilan'ın Baran'ı öpmesi gerçekten mükemmel. Ee, aynı şekilde Baran'ın da. Cevahir de e, ofisine Baran'ın bir resmini koymuş ve dartla böyle onu on ikiden vurmaya çalışıyor. Allah'tan boydan bir resmini koymamış arkadaşlar. <laughs> Benim aklıma kötü şeyler geldi çünkü. Eğer boydan bir resim koysaydı o e, dartın nereye gideceğini bilemezdik yani. E, bu arada böyle işin e, şakası bu arkadaşlar. E, Cevahir'in yeni planı Dilan'ı kaçırmak olacak ne yazık ki. Ve e, Dilan kaçırıldıktan sonra bir hastane çekimleri falan olacakmış ve acaba o hastane çekimlerinde Dilan'ın hamile olduğu haberini mi alacağız? Ya da şu ana kadar hala birlikte olmadılar. Gelecek bölümlerde mi bir birliktelik yaşanacak? Çünkü e, yabancı bir arkadaşımız e, bakire bir kıza bu kadar eziyet etmek e, yakışmıyor sana falan yazmış. E, o da herhalde e, daha birlikte olmadıklarını düşünüyor. Ve e, hani gerçekten eğer bir birliktelik olmadıysa bir an önce artık e, bir bebek istiyoruz yani. Hani e, bebek artık sezon sonunda hamile bırakıp da yeni sezona bebeği sarkıtmasınlar. Bence sezon finaline doğru artık Dilan'ın e, elinde bebeğini görmek istiyoruz. Biz zaman atlaması mı yaparlar bilmiyorum ama e, belki bir ihtimal yeni sezona da bırakabilirler. Cihan elinde bir poşetle geliyor. Bu poşette ne var bilmiyorum ama e, Baran Cihan'a e, Cihan'ı tebrik ediyor. Aferin sana falan diyor. E, bakalım inşallah e, önemli bir şeydir. E, burada da Dilan artık e, ilk molası mı diyelim ya da ilk e, hani böyle simit çay alıyor. Parasıyla <laughs> demeyelim de çünkü daha para vermemişlerdir herhalde ona. Daha ilk günden bir şey almamıştır. Avans falan almadıysa. E, Baran'a e, simit yediriyor. Burada da aklıma şey geldi. Hani o komik bir video var ya, inşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz diye. E, burada da işte Dilan Baran'ı e, Baran'ın ağzına simidi koyuyor. Sonra Baran da aynı şekilde Dilan'ın ağzına koyuyor falan. <laughs> İlk aklıma o geldi. Bugün de ben biraz böyle e, Beynim artı on sekiz düşünüyor arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın. E, Fırat'a gelirsek Fırat Gül'ün peşinden koşuyor. E, aslında Gül e, iyi ki böyle bir taktik uyguladı. E, çünkü kaçan kovalanır arkadaşlar. E, bu hakikaten kanıtlanmıştır. E, ben kendi hayatımda da bunun e, kanıtlandığını düşünüyorum. E, kaçanı her zaman kovalıyorlar. Hani çocuk olsun, erkek olsun, kız olsun fark etmiyor. Kim kaçıyorsa onun sevdikleri onu kovalıyorlar arkadaşlar. Gül'ün de e, Fırat'tan uzaklaşması bir nevi iyi oldu. Fırat aslında e, kendi hani şeyini toparlamaya başlayacaktır. Artık e, Gül'ü eşi olarak herkese göstermesi gerektiğini. Fakat e, Fırat aslında Hasan'ın oğlu olmadığını öğrendiğinde acaba ne tepki gösterecek? Ben işin doğrusu onu merak ediyorum. Yavaş yavaş sırlar ortaya çıkıyor zaten. Şu anda da e, hani en büyük sır bu kaldı. E, işte Dilan'ın evlatlık olduğu ortaya çıktı. Hasan'ın e, Ayten Hanım'a yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Fakat Fırat'ın aslında Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği Hasan'ın eşi ortaya çıkınca herhalde çıkacak. Harun ve Yasmin arasındaki ilişki de yavaş yavaş güzel bir boyuta ulaşıyor. Bakalım neler olacak. Yorumlar var. Hemen yorumlara yer vereceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Anlamadım Cevahir e, neden kız kaçırmaya başlıyor? E, anlayışlı Karabey Dilan'ın üzülmesini istemedi. Dilan kendi e, yıkılan ağlamaz, kafadan hasta demiş Dilan için bir yorumcumuz. Bizler Mardin sahneleri istiyoruz artık. Bıktık vallahi. Dört gözle bekliyorum, hafta sonu da olsun. Azade sevilmemiş, onun sevgiye düşman, çıkartın onu diziden. Her şey teyzenin suçu. Ha, bu başka bir diziden kalmış arkadaşlar. iki yüz kırk dördüncü bölümde hamile olduğu ortaya çıkacak. Dizimen sen bile Dilan Baran'dan çok Gül ve Fırat'ı anlatıyorsun demiş bir yorumcumuz da. Kan Çiçekler'in yapımı Rüzgarlı Tepe yapımı aynı. O yapımı reklamını yapmak zorunda. Sosyal medyada duyurmak zorunda. Bu dizinin e, serisi e, anlamadım burada ne demek istediğini de. Dizi final olacaksa neredeyse seksen bölüm seyrederek, yani final olmayacağına göre bu sene böyle gider. Sabiha hiç akıllanmıyor. E, yine hata yapıyor. Cevahir'le ortak olduğu şimdi kız yanında çalışmaya başladı. Galiba biraz e, Brezilya dizileri seyrediyorsunuz. Fırat nerede Sabiha'nın oğlu? Sabiha bunlarla hiç yolu kesişmemiş ki demiş. Senaristler, yönetmenler Dilan'ı bu sezon yalancı yazdı. Şimdi de nankör, başına buyruk yazmayın. İnancı, e, inatçı yazmışsanız da Dilan'ın damarı kalın, elinden oyuncak alınmış gibi. Gül'le Fırat ayrılmasın demiş bir yorumcumuz da. Bu kadar yakışıklı bir adamın bakire bir kıza zulmetmesi düşünülemez. İşte bu yorumdan bahsetmiştim. Cevahir diziden çıkarılsın lütfen. İnşallah Kudret Sabiha olur. Fırat Gül'le evlensin, hemen düğün yapsın bence. Millet odaklanmış saçma sapan dizilere. Başka işleri yok. Vur kır öldür, işi gücü olmayanlar seyrediyor demiş.
E, Azade Gül'e çok ağır hakaret ediyor. Senaristler dursun artık. Cevahir yeter artık, bu kadar kötülük yapamaz. Halil ve Zeynep evlensin, yine başka bir diziden kalmış yorum. Dilan çok şımardı. Baran'ı dinlemiyor. Yazık Baran'a. İyi ki varsınız, sizi çok seviyorum demiş bir yorumcumuz da. Baran Hasan'a ne yaparsa yeridir. Hasan gibi bırak amca, insanların hayatında ol- olmuş bir fazlalık. Dizi bitmesin, her gün izliyorum. Baran Dilan oyundan giderse dizi meraksız olur. Dilan gururlu kız, sözümün üstünde durdu. E, hamilelik Dilan'a yakışıyor demiş bir yorumcumuz da. Dilan Baran mutlu olsun. Dizi çok güzel, hiç bitmesin. Selam dizimen, Azade'nin kötülükleri bir türlü bitmiyor. Ne kötü bir kadın. Hiç sevmiyorum. Dilan da sıktı artık. Baran sabır taşı olsa çatlardı. Hem seviyorum diyor hem de naz. Bu kadar naz aşık usandırır Dilan Hanım. Aynen öyle. Sevgili dizimen kardeş, Kudret ve Sabiha dünür oluyor. Öyle bir şey olamaz. Dizimiz hiç bitmesin. Baran her defasında Dilan'ı koruması çok güzel. Baran'ın Dilan'ı koruması çok güzel. Hayırlı akşamlar dizimen oğlum. Çok güzel yorumluyorsun ama bu bebek işi çözülse herkes rahatlar. İnşallah o da olur. İnşallah diyelim. Dilan Baran mutlu olsun demiş bir yorumcumuz da. Bir dizi merak izlendi ya, oyuncu diziden çıktığı zaman ya ölür ya da mutlu çiftlilikler hep yarım kalır. Bundan sonra Dilan'ın iş görüşlerine Baran Ağa eşlik edecek. Dilan ne zaman <laughs> kaçırılacak? Bence Kudret Sabiha ile Kader'le evlilik yapsa güzel olur demiş. Zaten sürekli Baran Dilan replikleri e, hiç ayrılmama, karanlık sona erdi. Hep yanındayım, hiçbir yere gitmeyeceğim gibi ifadelere yer veriliyor. Bu da sonuçta büyük bir ayrılığa hazırlıyorlar. Sayın senaristler sanırım kendilerine grev, e, görev edinmişler. Senaryonun olmazsa olmazı mutlu bir çifti bahane üretip boşatmak. Aferin, topluma güzel mesajlar verip güzel yol gösteriyorsunuz demiş bir yorumcumuz da. Dilan Baran'a kulak assın, tek gitmesin. İnşallah Cevahir de gider. Yağmur Yüksel'in olduğu bütün diziler reyting alacaktır. Gül de deli olmuş, Dilan'a akıl veren Gül şimdi susup duracak. Film çok güzel ama tekrarına çok veriyorlar e, demiş bir yorumcumuz da. E, Dilan e, hamile olamaz. Fırat Gül'ü sevmiyor. Yazıklar olsun Azade'ye. Baran Dilan, Dilan nasıl unuttun sana e, silahı Baran vermişti. Dilbar seni seviyorum demiş bir yorumcumuz da. E, yine tekrar eden yorumlar. Fırat'a yazıklar olsun, çok kırdı. Bu kızı olduğu gibi sevmiştin dedi bir yorumcumuz. Fırat'a yazıklar olsun. E, daha devam ediyor yorumlar. Baran'ın Dilan'ı kıskandığı sahneleri görmek çok güzel. Ne zaman mutlu olmaları gerektiğini merak ediyorum. Sezon finallerini hiç sevmiyorum. Birinci sezonda düğünü taratıp Dilan'ı kaçırıyorlar. İkinci sezon finalinde de Dilbar'ı boşatacaklarsa boşuna izlemişiz. Sabiha Hasan'a tuzağına, tuzağa çeksin ve yaptıklarını ortaya çıkarsın. İnşallah diyelim arkadaşlar. Biraz video uzun oldu, kusura bakmayın. Yorumlar da buraya kadardı. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.